Mutluluk, başka bir şeyi elde etmek için istenmez. Yani, bir insan neden okula gitmek ister? İş bulmak için. Peki neden iş bulmak ister? Para kazanmak için. Para kazanmayı neden arzular? Ailesini geçindirebilmek için. Nihayetinde tüm bunları istemesinin nedeni mutlu olabilmek içindir. İnsanların mutlu olmamasının birçok sebebi olabilir. Bunlar arasında stresli iş koşulları, kişisel sorunlar, sağlık sorunları, maddi zorluklar, kaygı, depresyon gibi durumlar yer alabilir. Ayrıca sosyal medya gibi teknolojik gelişmelerin artması, insanların kendi yaşamlarını diğer insanlarla karşılaştırmalarına ve kendilerini yetersiz hissetmelerine neden olabilir. Buna ek olarak, toplumun belirlediği standartlara uymaya çalışmak insanların mutluluğunu etkileyebilir. Mutlu olmak, zaman zaman zor bir süreç olabilir. Ancak, bu süreçte, hayatınızda nelerin sizi mutsuz yaptığını ve bunların üstesinden gelmek için neler yapabileceğinizi belirleyerek, kendinize yol gösterebilirsiniz. Ayrıca destek alabileceğiniz bir arkadaş veya terapistle konuşarak, duygularınızı ifade etmek, içsel mutluluğunuzu bulmak için yardım alabilirsiniz. Mutluluk eşittir sonuçlar eksi beklentiler. Formül bizi şu üç başlığa yönlendiriyor. 1. Beklentilerini düşük tut. Beklentilerini yüksek tutma, daha fazla hırs, bütün hayatını sıkıntıya sokabilecek riskler almana neden olabilir. 2. Hedefini sabit tut. Beklentilerini sürekli olarak hırs ve kıskançlıkla artırırsan bir süre sonra elde ettiğin sonuçlar, beklentini karşılamadığında mutsuz olmak kaçınılmazdır. 3. Yeterli demeyi öğren. Çoğu durumda kendimizi başkalarıyla kıyaslama yanılgısına düşüp daha yüksek beklentilere girebiliriz. Çoğu zaman bu beklenti mutsuz olmamıza ya da elimizdekini kaybetmemize neden olabilir. Kendimizden aşağıdaki ya da yukarıdakilerle kendimizi kıyaslamak yerine özgünce kendi koşullarına göre yaşamayı seçmek dünyayı bizim için daha mutlu ve huzurlu bir yer haline getirebilir. İnsanları mutlu eden farklı şeyler olabilir, ancak genellikle insanları mutlu eden bazı ortak faktörler vardır. Bunlar: sosyal ilişkiler, insanlarla bağlantı kurmak, arkadaş edinmek, aileleriyle zaman geçirmek ve sevdikleri insanlarla birlikte olmak birçok insan için mutluluk kaynağıdır. Kendini geliştirmek, kişisel hedeflere ulaşmak, yeteneklerini kullanmak, kendine meydan okumak ve zorlu işlere başarıyla katlanmak insanların kendilerini mutlu hissetmelerine yardımcı olabilir. Sağlık ve zindelik, düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmek ve iyi bir uyku düzeni sürdürmek insanların kendilerini mutlu hissetmelerine yardımcı olabilir. Kişisel gelişim, kendilerini daha iyi tanımak, kendilerini geliştirmek ve yeni şeyler öğrenmek insanların mutluluğunu artırabilir. Pozitif düşünce, olumlu düşünceler, kişinin kendini daha iyi hissetmesine yardımcı olabilir.
Yardımseverlik ve sevgi. Başkalarına yardım etmek, hayırsever faaliyetlere katılmak ve sevgi dolu bir yaklaşım benimsemek insanların mutluluğunu artırabilir. Yapılan araştırmalar materyalist insanların mutlu olamadığını gösteriyor. Çünkü para insanları mutsuz etmiyor, ancak materyalist bir zihin yapısına sahip olmak, paranız olsun olmasın, sizi mutsuz edecektir. Peki neden materyalist olmak insanları mutsuz ediyor? Çünkü materyalist insanlar sürekli sahip olmadıkları bir şeyin onları mutlu edeceğine inanıyorlar ve ellerindekinin değerini bilemiyorlar. Ayrıca son zamanlarda yapılan araştırma gösterdi ki, materyalist insanlar daha az şükran duyuyorlar, bu da onların genel olarak hayattan aldıkları tatmini düşürüyor. Belki de hepimiz elimize kredi kartını alıp, bir sonraki harcamamızı yapmadan önce Epikür'ün şu sözlerini hatırlamalıyız. Sahip olamadıklarının acısını çekerek, sahip olduklarını mahvetme. Hatırla ki bugün sahip oldukların, bir zamanlar sahip olmak istediklerindi. Peki para mutluluk getirir mi? Yakından yapılan incelemeler şu sonuçları ortaya koyuyor. Temel ihtiyaçlar karşılandıktan sonra elde edilen gelir, bireyin mutluluk düzeyini çok fazla etkilemiyor. Eğer kişi barınma ve yaşamını idame ettirecek gıdayı elde etmekte güçlük çekiyorsa, mutlu olmasını beklemek çok gerçekçi olmaz. Fakat zenginlerin daha da zenginleşmesi mutluluk düzeyleri üzerinde pek etki yaratmıyor. Mutlu olmak için sıralanan onlarca madde, yapın yapmayın cümleleri ve daha niceleri. Hiçbirine inanmayın artık. Sadece bilim insanlarına güvenin yeter. Kaliforniya Üniversitesi nörobilim araştırmacıları, insan mutluluğunun aşağıdan yukarıya bir sarmaldan oluştuğunu söylüyor. İşte bilim insanlarının açıkladığı bu dört maddeyle artık hayata bakış açınız tamamen değişecek ve mutluluğu yakalayacaksınız. 1. Kendinizi sorgulamayı öğrenin. Bazen beyniniz mutlu olmak istemez. Bunun nedenini kendinize sorun. Nedenini bulamasanız bile, neyin sizi mutlu edeceğini bulun ve onu yapın. Bu, müzik dinlemek, yoga yapmak, televizyon seyretmek, mandala boyamak veya çıkıp sokaklarda yürümek olabilir. Size iyi gelecek şeyi hemen bulun ve onu yapmaya başlayın. 2. Olumsuz duyguları sıralayın. Kendinizi berbat hissediyorsunuz. Peki bu berbat kelimesi tam olarak ne anlama geliyor? Üzgün, huzursuz, kızgın. Evet. Bu kelimeleri sıralamak ve nasıl hissettiğinizi anlamaya çalışmak size saçma gelebilir, ancak bilim öyle söylemiyor. Duygularınızı bastırmak her zaman ters teper. O yüzden iyi hissetmediğiniz zamanlarda tam olarak neden mutsuz olduğunuzu belirleyin. Üzgün olduğunuzu tespit ettiğinizde, bunun geçmesi için kendinize telkinde bulunabilirsiniz. Yani her moraliniz bozuk olduğunda, mutsuz veya depresyonda olmayabilirsiniz. 3. Karar verin. Her verdiğiniz karar aslında beyninizin de rahatlaması anlamına geliyor. Bu tesadüfi bir olay değil. Bilim insanlarına göre karar verme ya da problem çözme süreci, insanı endişeli ve gergin hale getiriyor. Bu nedenle bu süreyi kısa tutmak önemli. Mükemmele ulaşmak için çaba göstermeyin, sadece içinde bulunduğunuz şartlar içinde en doğru kararı vermeye çalışın.
4. İnsanlara dokunun. İnsanlarla olan ilişkileriniz mutluluğunuzu önemli ölçüde etkiler. Çevreniz tarafından sevilmek ve kabul görmek sizi iyi hissettirir. Aksi takdirde mutsuz ve sinirli birine dönüşebilirsiniz. Temas, beyninizi harekete geçirir ve mutluluk hormonu salgılanmasını sağlar. Sevdiklerinizle vakit geçirin, flörtleşin, sevgilinize sarılın. Tüm bunlar sizi mutlu hissettirecek. Mutluluk en karanlık zamanlarda bile bulunabilir, sadece ışıkları açmayı unutma. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.